Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Dışişlerinden Suriye açıklaması. Rejim ayak sürüdüğü için süreç ilerlemiyor. Değerli izleyenler, Suriye'de provokatör bir grubun Türk bayrağını yakması tepki çekti. Dışişleri Bakanlığı Esad rejiminin ayak sürüdüğünü kaydetti. Suriyeli muhalif gruplar da provokasyona tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, Türkiye'nin Suriye İtilafı'na yaklaşımına ilişkin basında yer alan haberler hakkında açıklama yaptı. Bilgiç, Türkiye muhalefete ve müzakere heyetine tam destek vermiştir. Rejimin ayak sürmesi nedeniyle süreç ilerlememektedir dedi. Türkiye-Suriye İtilafı'nın başından beri bu ülkedeki krize halkın meşru beklentileri doğrultusunda çözüm bulunması için en çok çaba harcayan ülke olmuştur. Bu çerçevede Türkiye sahada ateşkesin muhafaza edilmesinde ve Astana ve Cenevre süreçleri vasıtasıyla Anayasa Komitesi'nin kurulmasında öncü rol oynamış, muhalefete ve müzakere heyetine siyasi süreçte tam destek vermiştir. Halihazırda rejimin ayak sürmesi nedeniyle bu süreç ilerlememektedir. Sayın Bakanımızın dün ifade ettiği hususlarda buna işaret etmektedir. Türkiye, uluslararası toplumun tüm paydaşlarıyla bir işbirliği içinde bu ihtilafa Suriye halkının beklentileri doğrultusunda kalıcı bir çözüm bulunmasına yönelik çabalara güçlü katkı sağlamaya devam edecektir. Suriye halkıyla dayanışmamız sürecektir. Suriye'nin Azez bölgelerinde provokatör bir grubun Türk bayrağına yönelik çirkin saldırısı Özgür Suriye Ordusu'nun yaptığı resmi açıklamanın yanı sıra Suriye Geçici Hükümeti Savunma Bakanlığı, S M D K gibi Suriyeli siyasi muhaliflerin çatı kuruluşları ve birçok yerel askeri yetkili tarafından lanetlendi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.